Atıyorum. Short videosu da arkadaşlar. Şimdi biz bir taşıma döneminden geçtik. Yani şu an kart videosu çekiyoruz. Açıyorum.
Arkadaşlar bu arada Galatasaray kartı gösteriyorum.
Evet. Galatasaray nasıl açılıyor?
Lisanslı kart.
Şurada. Lisans.
Evet.
Açamadım.
Açayım istiyorsan.
Aç abla. Dur ben tutayım kamerayı.
Beni gösterme. Açılmıyor. Açılması biraz zor galiba. Ben görünüyor muyum?
Kart.
Tamam.
Makas getireyim mi?
Ee, ben makas şurada olacaktı. Sen de o sırada arkadaşlar kendini doldur.
Arkadaşlar nasılsınız?
Buldum. Açtım. İnşallah kartlar kesilmemiştir.
Tamam ver bana ver. Al.
Hadi bakalım Blind Box. Ne çıkacak? Bakın böyle Galatasaray şeklinde çıkıyor. Ne çıktı?
Yunus Akgün.
Yunus Akgün çıkmış. İlk arkadaşları göster.
Er.
Hayır, kendine bakmadan.
Dur. Er. Dur şöyle.
Evet.
Kim?
Oo!
Orada Icardi.
Icardi çıktı. Kardeşimin tepkisi.
Evet.
Bunu galiba uzun video olarak atacağım ablam. Çünkü uzun oldu.
Hmm.
O kim?
Oh.
Ronald Salai. Bakın ben göstermedim.
Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan.
Ve Dries Mertens.
Dries Mertens.
Dries Mertens. Süper güç bir de.
Bir dakika, oha.
Onu bilmiyorum.
Süper güç çıktı bir de.
Tamam.
Ne? Bu özel kart.
Nasıl? Kazıyacağız mı?
Bilmem.